Buhari'nin ravilerinden birisi Um- Umran İbni Hattan'dır. Buhari'nin ravilerinden biri. Bakın yedi bin beş yüz altmış üç tane hadis var Buhari'de. yedi bin beş yüz altmış üç tane hadis. Ravi ne demektir? Sahih-i Buhari. Bakın üstüne yazıyor. Sahih-i Buhari. Sahih-i Buhari yazıyor. Ne demek? yedi bin beş yüz altmış üç tane hadis sahihtir, dindir, İslam'dır ve bu hadislerin ravileri güvenilir sıka insanlardır. Çünkü güvenilir olmayan ravinin rivayetine sahih muamelesi yapılmaz. Buhari'nin sıka dediği, güvenilir dediği ravilerden bir tanesi Umran İbni Hattan'dır. Umran İbni Hattan kimdir? Ehli sünnet kardeşlerimizin, ki dedik muhatabımız onlar değil, Cübbeli diyor ya, ben her fırsatta ehli sünnet olmasıyla iftihar ediyor. Bu Cübbeli'nin sahih kabul ettiği, Kur'an'dan sonra dine kaynak olarak kabul ettiği Buhari'nin ravilerinden birisi olan İmran İbni Hattan, Cübbeli'nin iman getirdiği dördüncü halife Hazreti Ali'nin katili İbn-i Mülcem hakkında övücü şiir yazan bir insandır Umran İbni Hattan. Yani şunu diyorum. Ebu Lulu'dan tutturmuşlar ya. E diyoruz ki dördüncü halifenin katili İbn-i Mülcem'i kim övmüş? Umran İbni Hattan. Kimdir Umran İbni Hattan? Buhari'nin güvendiği ve ondan hadis naklettiği birisi. Buna cevap olarak ne vereceksin?
Evet.
Ne söyleyeceksin buna karşı?